Carvisit kanalından herkese merhabalar. Bugün yeni bir arabayla karşınızdayız. 2023 model Citroen C3. Yeni 2023 model Citroen C3 yakın zamanda Brezilya'da bayilerde olacak. Avrupa'da ve ülkemizde de en çok tutulan arabalardan birisi olan Citroen C3'ün Avrupa versiyonu henüz tanıtılmadı. Fakat Brezilya'da tanıtılan 2023 model Citroen C3 bize bazı ipuçları veriyor ki şirket yetkilileri de açıkladı. Avrupa için üretilecek olan yeni Citroen 2023 modeli Brezilya'dakine benzer olacak. Yani bu bize biraz ipucu verecek. Şimdi özelliklerini hep birlikte inceleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizin de gördüğünüz gibi şu an ekranda yeni Citroen C3 biraz daha bildiğimiz, yani alıştığımız Citroen'den, C3'ten farklı. Nasıl farklı? Bizim bildiğimiz Citroen C3 tabii ki biraz daha küçük, B segment, daha yere yakındı. Ama şu an ekranda da gördüğünüz Brezilya için üretilen, özellikle öyle söyleyelim arkadaşlar, bu Citroen C3 biraz SUV görünümlü, yerden yüksek bir araç olmuş. Yani Hyundai Bayon'a biraz benzemiş diyebiliriz arkadaşlar. Tabii ama bu bizim yıllardır bildiğimiz Citroen C3. Değişikliğe gitmişler. SUV görünümü Citroen C3'e muhteşem bir hava katmış arkadaşlar. Bu yeni araç önümüzdeki haftalarda Güney Amerika'da, Arjantin'de, Brezilya'da satışa sunulacak arkadaşlar. 2023 Citroen C3 6 farklı versiyonla sunulacak. Birincisi C3 Live 1.2 MT PureTech 1.2 12 volt 3 silindirli motor, yani 82 beygir ve 115 Nm tork güç üretiyor. 5 vitesli düz şanzıman, çift ön hava yastığı, ABS frenler, denge kontrolü ESP, klima, hidrolik, direksiyon ve plastik kaplara sahip 15 inç çelik jantla birlikte standart olarak geliyor. Bu başlangıç paketi diyebilirim arkadaşlar. Bir sonraki versiyon da yine 1.2 motor, C3 Live Pack 1.2 MT. Yine bir önceki versiyonuyla aynı, Live ile aynı donanıma sahip, ancak 10 inç multimedya ekranı, çok işlevli direksiyon simidi, arka buz çözücü ve arka cam sileceği eklenmiş. Bu da ikinci versiyon arkadaşlar. Üçüncü versiyon ise C3 Feel 1.2 MT Live Pack ile aynı donanım, ancak LED gündüz sürüş farları, 15 inç alaşım jantlar, tavan çubukları, yüksekliği ayarlanabilir direksiyon simidi, elektrikli aynalar, alarm ve arka koltuklardaki iki USB ilavesiyle bu paket, üçüncü paketimiz 1.2 motor C3 Feel 1.2 MT. 2023 model yeni Citroen C3'ün dördüncü versiyonu ise, yani dördüncü paketi ise C3 Feel 1.6 MT. Feel 1.2 ile aynı donanıma sahip ancak EC5 1.6 16 valve motor seçeneği var arkadaşlar. 115 beygir güç üretiyor ve 151 Nm tork güç üretiyor arkadaşlar. Bu da 5 vitesli düz şanzıman arkadaşlar. 5. versiyon ise C3 Feel Pack 1.6 AT. Feel ile aynı donanım ancak 6 vitesli otomatik şanzıman, 15 inç elmas kesimli alaşım jantlar, 2 tonlu gövde, ön sis farları, geri görüş kamerası ve deri ile sarılmış direksiyon arkadaşlar. Tabi versiyonlar yükseldikçe özellikler de artıyor. Tabi ona göre de fiyatı artacaktır arkadaşlar. Citroen Güney Amerika için ilk defa bir araç üretiyor. Tabii ki 6. versiyon da bununla ilgili C3 First Edition paketi. Bu lansman sürümü Arjantin pazarı için 1200 adet ile sınırlı olacak. Ve 1.2 MT5 veya 1.6 AT6 mekaniği ile birleştirilmiştir. Video boyunca gördüğünüz iki renkli, yani gri boyalı tavan çubukları ile beyaz süslemeli sis farları, yanlarda Air Bumps, First Edition tanımlamalı kumaş paspaslar ve First Edition dış amblemi eklenerek Feel Pack ile aynı donanıma sahip olacak. Sadece Spring Blue, yani iki tonlu beyaz çatılı ve Artens Grey siyah iki tonlu çatılı olarak sunulacak arkadaşlar. Dediğim gibi bu Güney Amerika'ya has üretildiği için 1200 adet ile sınırlı olacak. 2023 model Citroen C3'ün fiyatı henüz açıklanmadı. Bu da Arjantin pazarı için lansman yapılacak. O sırada fiyatları açıklanacak arkadaşlar. Videonun başında da dediğim gibi Avrupa için üretilecek yeni Citroen C3 2023 modeli için de bu bize ipucu veriyor. Şirket yetkilileri de zaten Avrupa için üretilecek versiyonda buna benzer olacak diye açıklamada bulundular. CarVisit kanalındaki yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.